Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün sizlerle beraber TikTok'ta bir tane ablada gördüğüm şeyi uygulayacağız. Ne arkadaşlar biliyor musunuz? Ay bir anda anlatsam dedim, en baştan anlatacağım arkadaşlar. Şimdi bizim böyle eczanelerden aldığımız doktorların yüz için yazdığı kremler var. Büyük ihtimalle ablaya da eczaneci önermiş ya da abla da yani doktor, yüz doktoruna gitmiş. Yani arkadaşlar <laughs> konuşmayı unuttum. Neyse arkadaşlar, ablada bu krem vardı. Madecassol falan. Neyse arkadaşlar, bu çok güzel krem yani yüz için. Sonra Fito var arkadaşlar. Reklam değil bu arada. Fito kullanıyordu ablamız. Sonra onda bir Hametan vardı. Bir de Bepanthol Plus vardı. Ama onlar bende yok arkadaşlar. Şu anda bunlarla yani Fito da çok güzel krem arkadaşlar. Hatta biraz kullandım. Fito da çok güzel krem yani. Bu da çok güzel. Abla bunları karıştırıyor, bir kaba koyuyor. Yani normal böyle krem gibi alıp yüzde sürüyor arkadaşlar. Şimdi biz de bunların ikisini karıştıracağız. Sonra onları alımı da alırsam ayrı bir video çekerim arkadaşlar. Bunların içine bir iki fıs başka bir şeylerden de eklerim. Yani 100 krem falan olarak arkadaşlar. Bekleyin. Şimdi bir şey alıp geleceğim. Bir şey unutmuşum. Bu arada şu kaba yapacağım. Bunu da zar zor buldum zaten, yıkadım. Şöyle bir kaba yapacağız. Bekleyin beni, geliyorum. Bu arada arkadaşlar abla şöyle dedi yani videoda. Bunları mesela yüzüne sürüp dışarı çıkarsanız yüzünüz daha çok lekelenirmiş. Abla böyle dedi. Biz bu kremi ya da en çok bu krem yani. Bunda bizde bir iki kutu yani şöyle şeyinle bir iki kutu daha var. Herhalde bir mi ne öyle arkadaşlar. Neyse onu boş verelim. Bunu güneşe çıkarken falan sürmememiz gerekiyormuş yani bu karışımı. Yani bu karışım derken arkadaşlar bu kremleri gece yatarken sürüyormuş. Sabah kalktığında yıkıyormuş işte öyle arkadaşlar. Ben o gün yaptım. Yani ikisini karıştırdım. Şöyle yüzüme sürdüm şöyle. Yapmadım yani şu kapta. Şimdi beraber karıştıracağız. Canım sıkıldığı için bu arada video aldım. Neyse şimdi başlayacağız. İlk önce arkadaşlar bu arada bunu deneyeceğim. Yani zaten bu krem çok iyi. Neyse başlayacağız. Ya geç artık. Bekleyin. Neyse tamam. Şundan biraz ekleyeceğim. Ben az bir şey yapacağım. Sonra bu bitince bir daha yaparım büyük ihtimal. Bekleyin, buna koyup geliyorum. Bu kadar koydum. Buna koyup geliyorum. Karıştıracağım sonra. Arkadaşlar koydum da çok otistik engelli koydum. Neyse şimdi bunu karıştıracağım ben. Parmağımla karıştırmayı düşünüyorum. Karıştırıyorum.
İnşallah hepsi tam kıvamında olmuştur. Şu beyazlık krem biraz az mı geldi gibi ki. Belki siz de bu krem biliyorsunuz. Sunuzdur. Arkadaşlar burada reklamda ise reklam yapmak için videoyu açmadım. Şöyle. İyi ya. Az olsun arkadaşlar. Bir şey olmaz. Ben hepsini yenilerim yani. Size bunu short videosu olarak da atarım yani yenilediğimi. Biraz daha karıştırayım. Beraber yüzümüze süreceğiz bir de. Yüzüm temiz arkadaşlar zaten. Ben yüzüme bu video açmadan önce biraz peeling yaptım. Yani yanağıma, burama bir de alnıma yaptım. Alnıma bir şey olmadı. Ama yanaklarımda şurada şeyler oldu. Pütürcükler çıktı gibi. Sinir oldum. İnşallah geçer onlar. Neyse bunu süreceğiz şimdi. Bekleyin arkadaşlar, şu şeyden bir daha biraz daha koyacağım. Bekleyin. Çok şey oldu. Ellerime bakın. Sizinle koyacağım. Az bir şey koyacağım. Katı olsun biraz. Zaten katı da az bir şey daha olsun. Şöyle. Arkadaşlar size çok az gelebilir görüntüsü. Ama ben şuradan aldığımda zaten elime birçok geliyor. Neyse şimdi bakacağım. İçine belki birkaç krem eklerim. Sonra düşündüm. Eklemesem mi ki dedim. Bunlar zaten arkadaşlar eczane ürünü. Eczaneden hepsini bulabilirsiniz. Yani. Şöyle bekleyin. Arkadaşlar şu an baktım da benim bir yüz kremim ya da yani yüz kremim, bir de doktorların 2-3 tane yazdığı yüz kremlerim vardı. Onları koymayacağım arkadaşlar, vazgeçtim. Bunları kendi doğal halinde böyle bırakacağım. Çünkü abla da böyle bir tarif gördüm. Yani abladaki kremlerin aynısının iki tanesinden bize de vardı. Zaten bu kremler yani hele şu dediğim gibi şu çok güçlü arkadaşlar. Yani çok güçlü dedim, güzel yani. Şimdi ben bunu yüzüme süreceğim. Bekleyin. Şimdi elimde olanlarla yayacağım. Öndeki saçlarım şey olmasın. Aslında benim çok güzel bir tacım var. Tatlı bir tacım. Hello Kitty'li. Biraz önü kirlendiği için saçıma takmayacağım da. Şöyle saçlarımı çektim. İlk önce şu dediğim yere şey yapacağım. Arkadaşlar benim yüzümü tam görebildiğim aynam var. Onu getirdim şu an. Onu sürüyorum. Ona bakarak sürüyorum. Beni gör.
Yüzümün her tarafına süreceğim. Ben bunu sürüp geleyim en iyisi arkadaşlar. Çok sürer. Bakın daha kalıntısı var yani. Ben bunu daha yayacağım, yedireceğim. Değilsiz. Arkadaşlar ben sürdüm yüzüme şu an. Bekleyin. Hep yani bütün yüzüme olacak şekilde sürdüm arkadaşlar. Şu an engelli otistik gibi gözüküyorum. Kusura bakmayın. Yani tipim çok kötü gözüküyor şu an arkadaşlar. Pardon yani. İnşallah kamerayı düzgün tutabiliyorumdur. Size dediğinizde inşallah kamera yamuk falan değildir. İnşallah. Neyse arkadaşlar, videomuz sonuna geldik. Son olarak da dudağım kurudu arkadaşlar. Hemen bir nemlendirici süreceğim arkadaşlar. Sonra videoyu kapatacağım. Şurası yara. Ben böyle yara olan yeri yani dudak balmını alıyorum. Yalalar şöyle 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 yani tampon hareketlerle şöyle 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 yapıyorum. Malım çünkü. Bütün dudağıma yamak şekilde. Şurası gene yara. Neyse arkadaşlar, videomuzun devamına geldik. Beğenip takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Hepinizi öpüyorum. Bay bay aşklarım.